İsmini Lapis Lazuli isimli doğal bir taştan alan simli bir mürekkep deniyoruz. Açıkçası kutunun içi beklediğimden kalabalıktı. Mürekkep böyle bir kesenin içinden çıkıyor ve bence çok tatlı. Ayrıca bu gördüğüm en güzel mürekkep şişelerinden biri olabilir. Şişeyi güzelce çalkalayıp hayatımın en tekrar eden şokunu yaşamaya hazırlanıyorum. Neden bahsettiğimi videonun ilerleyen kısımlarında anlayacaksınız. Başta mürekkebin pek bir esprisi yokmuş gibi gözüküyor ama olay mürekkep kurumaya başladığında başlıyor. Simleri ve mor yansımaları flaş açmasanız dahi net bir şekilde gözüküyor. Ve adını aldığı doğal taşı gerçekten çok benziyor. Yazarken de fark ediyorum ki elimdeki başka bir mürekkebe de benziyor. Hatta ikinci paragrafta fark edeceğiniz üzere neredeyse aynısı. Ferris Press'in Heroic Blue'suyla yansımaları bile eşdeğer. Ferris Press'inki ton olarak biraz daha koyu ve daha simli. Lapis Lazuli'nin yansımaları ise daha net. Bu benim ilk vukuatım değil ama ilk defa bu kadar ton tutturmuşum yani. Benzerliği anlatmama dahi gerek yok, gayet görülebilir. Yazıda hangisi daha açık, hangisi daha koyu onu bile ayırt edemiyorsunuz. Kısacası aferin bana.